Selam, ben Yağız Adam, yani ister istemez kanalı. Bugün sizlerle birlikte e, şey niye burada bir gemi var bilmiyorum. E, bugün sizlerle birlikte Survivor oynuyoruz. E, hemen videoya geçeceğim. Neden? Çünkü bu videoyu o kadar uzatmayacağım ve kaç gün neden video atmıyorum diye asla sormayın. Ve neden böyle bir şey var burada? Şimdi ben bunu ben bununla ev yaparım. Ben bunu böyle de arada bir atmayacağım, sık sık atacağım ama yani bu o kadar da büyük bir şey olmayacak da senin suda olman gerekmiyor mu? Ee, sanırım zamanında burada dere varmış. Sonradan kurumuş, çekilmiş. Ama ben burayı bu arada güzel bir evde yapabilirim ha. Şöyle o zaman yavaş yavaş yine ne yapalım? Merhaba. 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 Bunda birazcık yani edit de yapacağım. Zaten görürsünüz. Bir hazine haritası olur. Her şeyi alacağım. Ben buraya ev yapayım ya. Hatta güzel olur. Şimdi bu seri e, sadece bir Survivor serisi olacak. Diğer seri bak videoyu çektim, her şeyi yaptım. Tam tam oyunu bitirecektik. E, sonra bir baktım e, işte end portalını açtık. Açamadık hatta. Yani gittim. Ta oraya kadar gittim ve ben buradan nasıl çıkacağım? Ta şeye kadar gittim. Neden ona? Ta yani portal portal bulduk ama portalın şey gözlerini de yerleştirdik. Ama portal çalışmadı. Neden? Çünkü harita o kadar az indirilmiş ki zaten yorumlarına bakmamışım. Yorumlarında har e, end portal çalışmıyor yazıyormuş ve ben de onu kaçırmışım. Keşke okusaymışım be. Sonra içimden dedim ki ah. Sonra video böyle bir video çekmeye karar verdim. Neden burada böyle bir şey var? Sorabilir miyim? Şimdi biz buraya ev yaparız. Kalsın mı burada? Şurada bir etrafı gezelim. Hayatımda kaç tane bu kadar şanslı insan gördünüz? Şuraya bak ne güzel. De, beni bir kazma odun bir şey yapsak. Ya. Benimle düzgün konuş. Ama etrafta nokta bir ağaç var. Şurada da ağaçlar var ama oraya kadar yürümek istemiyorum. Merhaba küçük şeyler. Hardcore yapardım ama ne yazık ki hardcore kadar benim beynim var. Birazcık üşeniyorum bir de. Güzel bir yerde başladı. Yani hiç fena değil yani. Şuradan bir elmas çıksa mesela ben ağlamam. Gerçekten elmas çıkar. Şimdi buranın silini size versem mi lan? Baksanıza direkt burada gemi var. Ama suyun dışında. Yani içinde olsa diyeceğim yani tamam güzel. Burada hazine haritasına bakmadım. Ee, neyse bakarız. Bak şu tarafa doğru gideceğiz de neyse oraya sonra gideriz.
Oğlum ağaç kızmaya, kız, kızmaya geldim. Evet. Evet, sizlerle birlikte ağaç kızacağız. Ben araya montajlar da koyuyorum. Mo- mon- Evet, ben araba yapıyorum arkadaşlar. Benim skinim nereye gitti ya? Skinim Alex olmuş ve ben ve adım, ben bu arada bunu bir nokta yedi yirmi birde oyna yirmi geçen bölümlerde yirmi üçte oynuyorum, bu yirmi bir. Neden? Çünkü genelde Survivor'larımla en güzel yaptığım yirmi birdeydi. Nedenini sormayın. Ben size cevap vermeyeceğim zaten. Neyse. Evet, şöyle bir kendimize bir tahta, balta bir şeyler yapalım. Bu arada bonus sandık veya harita almadım. Neden? Çünkü ben şerefli bir insanım. Hapşuracağım. Çok yaşa deyin. <coughs> Siz de. Ya da hep beraber, neyse artık. Dünyada iki tane insan çeşidi vardır. Birincisi hep beraber. Gerçekten bunu yapabiliyorum. Neyse, gerek yok. Kitaplık da yapabiliyorum da gerek yok yani. Gerçekten gerek yok. Bu şey dermişçesine. Yok yok, gerek yok ya. Ge- gerek yok. Bir tane kazma. Şimdi de bir tane balta yapalım. Normal normalde bir tane kürek yapalım. Neden? Çünkü böyle soru serinin ben niye iki tane buraya koydum? Crafting table'ı inşallah yakabiliyoruzdur. İnşallah. Niye iki tane crafting table yaptım? Delireceğim. Aa, bir dakika. Şuradaki ha şey. Hiçbir işe yaramayan şeyler var, kuyular. Hiçbir işe yaramaz. Sadece içinde su olur. Ben küçükken Minecraft'ta başladığımda Minecraft'ta yani ne zaman başladığımı hatırlamıyorum. Ağam oynardı, ben de gidip onun yanından böyle özenerek bakardım. En son ağam beni Minecraft'ın başına oturttuğunda oynamaya başladım. Ve oyunu çok beğenmiştim. Ben şu an o kadar dikkatli olmalıyım ki yapacağım herhangi bir hata ölümüme sebep olabilir. Kır şunu. <gasps> Tamam. Ver. Ohohoho. Efendim çok teşekkür ederim efendim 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 efendim. Çok teşekkür ederim de ben bunları almam. Kalsın bunlar. Ya da alayım ya. Her şeyi alacağız. Bu seride hatta bir tane ev de yapmayı planlıyorum. Yani bu seri güzel olacak.
Tabii her şeyin hep sonu ya. Bu ne? Oo, delip geçme. Bir de direkt alayım ya. Artık uğraşmayayım. Bir tanesine elmas çıkması vardır bence. Aa, bir tane atımız olabilir ha bu arada. Eğilimiz var. Atla zırhımız var. Oh ne güzel. Tamam, ikinciyi de bulduk. Bu videoyu en fazla on dakika yapabilirim bu arada. Hemen şöyle yukarı çıkalım. İlk geceyi geçirip ikinci gecede videoyu bırakacağım. Yani şöyle çık çık. Çık çık. Bu seri de gerçekten <clears throat> çok iyi fikir ama <clears throat> boğazım gitti. Dur bir su iç. Neyse devam. Burada acıkıyoruz. Avuçların hepsini bitirmeyeceğim ya, çünkü avuçlar... Ben bir ara seri yapacaktım ama ne yazık ki o videoya telif geldiği için şey. E, burada gece mi oluyor sanki? Biraz, biraz sıkıntı. Bir madene insek iyi olacak. Bu arada bu haritada yani en ben yani şurada bir şey olması, bir de tam yanımızda bir e, temple, temple yok da bunun temple demiyorduk. Bu bunda oyunu bitireceğim ve bu bu oyunu bu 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 bir tane ha, ha tamam lan olmuş. Ben dedim o ne lan dedim. Bu seride en çok yapmak istediğim şeylerden biri tabii ki de ben hayatımda hiçbir zaman modern bir ev yapamamış bir insan. Yani yaptığım evlerde öyle yani çok abartılacak şeyler değildi. Ve burayı bak, bu gemi zamanında buradan hasar almış. Kim bilir kaç yüzyıl önce ve benim bir yatağa ihtiyacım var. Hmm, ne yapacağız? Hiçbir şey yapamayacağız. Bu arada sabah yapsam bence hileye bayağı girer. Ha, bir şöyle sandıklarımızı da koyalım hatta. Şunu kolonları kırarız sonradan. Şimdilik kalsın. Koy. Şuraya da koy. Ve koy. Burada böyle açamıyoruz. Tamam neyse. Bu gemi karaya vurmuş bir gemi efekti yapmak istiyorum bir de. Bu arada sabah yapacağım bakın. Bugün birisi demiş ki video at yoksa ünlem. Ben anlamadım, tehdit mi dedim. Sonra Benex falan da dedi ki oradan buna da çok teşekkür ederim. İroni amaçlı falan da bak, bakın prim kasmak için demiyorum. Videolar çok az like geliyor.
Ve videoda az like gelince yani ben mesela çok bak bir iki üç on dakikalık video çekince beğeniyorsunuz. Ama yirmi üç dakikalık falan öyle video çekince hiç beğenmiyorsunuz. Bakın lütfen açıklamayı illa böyle şey yani bu şey değil, benim niye üç canım var ve sabah yapmak istiyorum. Yani bakın ben de yani kanalımız e, son zamanlara göre çok büyümüyor. Çok kişiler beni tanıtmalarını istedim. Tabii ki de kimse tanıtmadı beni. Ee, ne yazık ki elimden geldiğince ne? Cene. Mükemmel. Kend, insanlar tanıtsın. Aa! Burada ben bir şey fark ettim. Ben oradan T N T almadım. İşime yaramaz da sonradan alırız. Gideriz. Şöyle kitapları bırakayım ya. Kitaplar niye var ki? Ve bir tane ata ihtiyacım var da ben buradan şuradan bir çıkış yapalım bence. Güzel oldu. Bir dakika, benim baltam nerede zaten? Bu video o kadar da uzun olmayacak. Bir on beş dakikalık falan olur. Yani en fazla falan. Şöyle ne? Da da. Şuraya bir merdiven koysak iyi olur. Bak şurada yanında varmış. Ben bu arada Mobizen iyi kayıt yapıyor mu ya? Bilmiyorum. Yani bazen videoları izliyorum pek beğenmiyorum. Sonra bakıyorum insanlar daha iyi video çekiyor. Acaba benimkinde mi bir sorun var diyorum. Ha tamam, bakın çok güzel bir giriş oldu. Lan kapı ikide bir çarpıp duruyor. Neyse. Buraya çok güzel bir şey yapacağım. Şimdi yapmamız gerekenler şu haritadan gideceğimiz yere bulmak ve bir adadayız. Ne güzel. Şimdi tam şöyle bak. Tam da yanındaymış. Bu arada ben hile falan açmadım yani. Şöyle bakın. Tam şurada da niye tam olarak burada bilmiyorum. Ah! Allah! Totem yapıyorum bak. Elmas çıksın. Neden? Kitap ve tüy. Kitap ve tüy. O kadar da iyi değil tamam. O kadar kötü değil. Deniz kalbi. Bu arada bir video çekeceğim. Ee, hani şu yeni gelenlerden deniz kalbi diye bir şey var ya. Hani hiçbir işe yaramayan diye bildiğiniz şey. O şey aslında çok büyük bir şey yapıyor. Şimdi size onun bir videosunu göstereyim. Hatta şu anda gösteririm derdim de. Bu video şu anda onun konusu değil. Hatta bundan sonraki videoya belki onu koyarım.
Hatta küçük bir spoiler da olsun. Hani kanal denilen şeyler var ya. Bu şeyleri onlardan da yapabiliyoruz. Yani hani kanallar deniz kalbini e, hani bazı bonuslar elinde böyle garip kozalak tarzı şeyler tutuyorlar ya. Kozalak diyorum. Deniz kabuksu tarzı bir şey tutuyorlar. Ba- bazılarında. Onların elindekine kanal yapıyorsunuz. Deniz kalbine eğer e, onlar o şeylerden sekiz tanesini e, e, döşüyorsunuz crafting table'da. Ortasına bir deniz kalbi koyuyorsunuz ve benim çok az bir... Sonra deniz kalbi koyuyorsunuz. Şey diye bir şey geliyor size. Deniz kanal diye bir şey geliyor. Sonrasını ben anlatırım size. Şu an spoiler vermek istemiyorum. Bu şurada da bir tane sandık. Brain. This is the brain. Yani bu bir brain. Beyin. Ya şu anda of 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 of. Lapis lazuli. Hmm. Fena değil hiç. Bak bu fena değil yani, hiç de kötü değilmiş yani. Bu fena değil de kötü, iyi. Pıts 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 pıts. Ben de diyorum sanki burada daha fazla bir şeyler olmayı ne olmadı falan diyorum. Şu anda bayağı iyiyiz bu arada. İyiyiz. Dur şunu da kıralım ya direkt. Niye ben buraya bunu koyayım? Hatta bak direkt buraya yatak odam yapabilirim. Bakın direkt şöyle yapalım. Buradan çıkması birazcık zor olacak zamanla ama neyse. Videoları ben uzun çekmek istiyorum ama yani her video uzun çektiğinde daha az like geliyor. Bu yüzden kısa videolar çekeceğim artık. Eğer çok like gelirse ama devam edeceğim o uzun videolara. Hemen şöyle kitap ve tüy. Bakın bir şey yazacağım, bunu kimseye söylemeyin. Evet, bunu kimseye söylemeyin arkadaşlar. Tabela bakın. Bilinmeyen yazar. Başlığı buraya gir. Like at. Lütfen. Bilinmeyen yazar. Kanal sahibi Not, not bu kitabı yazın. İmzala ve kapat. Arkadaşlar bir tane kitap buldum. Bakın şimdi. Adı like at lütfen arkadaşlar, okuyun. Arkadaşlar bu video on like gelirse daha uzun videolar gelecekmiş. <gasps> Ve bu video senin devamı gelecekmiş. Öyle duydum. Evet. Bu arada burada sandık olmasını ben şeyden biliyorum. Şimdi Doğu Kanada'da bir gönderme olacak biraz. Şimdi Doğu Kanada'dan şey gördüm. İşte sütlü Manhunt yapıyorlar adamlar. Dream Manhunt gibi. Ee, buradan da Dream Dreamcilere selam. Dreamciler anladı. Ama ne? Bilmem. İşte onda e, işte geliyor şey buluyor. Burada en iyi şeyler burada diyor. Ben de dedim o burada da bir şey olması gerekiyordu. Bak buraya korsanlar geliyor işte. Burada sahipleri oturuyor. Bunlar burada işte bir şeyler yapıyor. Ama yani ben aslında bu gemileri çok be çok da beğenmiyorum. Neden? Çünkü bu gemilerde şöyle bir sıkıntı var. Gemiler en derinde oluyor genelde ve böyle şeyler de genelde en derinde oldukları için bulması da zor oluyor. Mesela bak şurada bir boğulmuş var. Merhaba. Mesela bak bunların elinde şeyler oluyor. Şey tarzı şeyler. Şeyler. Şey şey. on altı dakika geçmiş. Bir madene girip bırakalım o arada bak. Bu videoyu bu, bu, bu videoyu like at lütfen. Bakın like at lütfen. Buna her videoda okuyacağım. Sırf like atmanız için. Biz büyük düşünen bir kanal değil. Sadece on like gelmesini bekliyorum. İki gözden bekliyorum. Bu video hatta şöyle diyeyim. Bu video on like gelmezse kanalımı kapatıyorum. Kanalım kapanıyor. Gerçekten kapatırım. Hatta Minecraft videosu gelmeyecek, oyun videosu gelmeyecek. Tam tersine artık Gacha Life gelecek. Ay. Gacha Life'ciler sevindi ama normalciler sevinmedi. Normalciler diye bir şey yok. <gasps> Bir saniye, ben niye bunu en baştan görmedim ki? Neyse dur. Buraya gideriz. Sıradaki bölümde bakın buraya geleceğiz. Burayı, bu, bu şeyi de daha düzenleyeceğiz. Ben video dışında tabii ki de hazırlık yaparım. O zaman izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada ben niye şunları giymiyorum? Bu arada gerçekten ben niye bunları giymiyorum? Evet. O zaman sıradaki bölümde her şey ortaya çıkacak. Bu video on like gelmezse Minecraft videosu atmayacağım. Gacha videosu atacağım. Ve dünyanın en garip videolarını atacağım. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.